Sevgili dostlarım, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. sekiz Şubat haftası sevgili Aslan burçlarının ve sevgili Başak burçlarının kahve falı yorumlarıyla karşınızdayım. Aslan burçlarıyla başlamak istiyorum sevgili Aslan burçları. Bakalım sizleri neler bekliyor bu hafta boyunca. Bir şeylere şöyle baktığımda evinizde bakınız şöyle bir çatınız, evinizde bir şeylere sanki rest çektiğiniz gözüküyor. Bir şeyler canınızı sıkmış sevgili Aslan burçları. Belki ailevi bazı problemler, belki de e, sevgili Aslan hanımları, Aslan beyleri ailenizde yaşanan bazı sorunlar sonucunda e, böyle kendinizi bir boş vermişlik içerisinde bulmuş olabilirsiniz. Evli olan Aslan burçları, evinizin içerisinde nazar, negatif enerji çok yoğun geldi sevgili dostlarım. Bunlara karşı çok dikkatli olmanız gerekiyor. Özgür olup bir kuş olup uçmak istiyorsun adeta ama bir şeylerin kırılmış, kanadın kolun kırılmış geldi sevgili Aslan Burcu. Bir şeyler seni çok üzmüş ve gerçekten kuş olup uçmak isterken, özgürleşip uçmak isterken kanadını kırmışlar, umutlarını dağıtmışlar. Şimdi evin içi dedim, ailevi sorunlar ön planda bu hafta boyunca. Biraz sizden sabırlı olmanızı, biraz daha sebatkar olmanızı rica ediyorum. Ailenizden anneniz, babanız olabilir, eşiniz olabilir, hiç önemli değil. Sanki sizin sırlarınızı başka birilerine söylüyor ve sen gerçekten çok yıpranmış gözüküyorsun. Solucan gibi birisi. Solucan soğuk, kuru yerlerde olur, kuytu yerlerde. Yani kuru dediğim hani kuytu toprakta, kuytu yerlerde olur. Sizin olmadığınız yerlerde, <coughs> sizin olmadığınız vakitlerde sevgili Aslan Burcu. Birileri sanki senin böyle dedikodunu yapıyor. Bunlar aileden birisi. <coughs> Bunlar yakın arkadaşların. Bu da senin gerçekten kolunu kanadını kıran olay bu olmuş. Aldırış etmeyeceksin. Mutlaka Ya Azim esmasını çekmeni rica ediyorum. Bu hafta boyunca Ya Azim esması çek. İnancın, duan ve her türlü e, böyle Allah'a yakarışın seni kurtarmış. Çok acı çektiğini, bir şeylerin için e, böyle için için acı çektiğini görüyorum. Bazı kere de bazı aslan burçları da dışarıdan mutlu gözükebilirler ama geride bıraktıkları bazı olaylardan, yaşadıkları bazı travmalardan dolayı iç dünyaları karmakarışık geldi. Şimdi sevgili aslan burçları, bir de bir şeyler konusunda yorgunluk çekiyorsun. Yorgunluk ve bitkinlik e, şu anda had safhada e, iş arayan ve <coughs> iş bulmak üzere olan aslan burçları e, işinizle ilgili gelişmeleri önümüzdeki haftalara saklayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. yedi sayısını görüyorum. yedi gün, yedi hafta içerisinde Topyekün bir mutluluğa kavuştuğunu, mutlu bir beraberlik kuracağını, mutluluğun seninle olacağını söyleyebilirim. Biraz daha yedi gün sabret, yedi hafta, yedi gün gibi bazı çözülmeyen problemleri çözdüğüne tanık olacaksın. Gerek balık, gerek yengeç burçlarından birisinden alacağın destekle ya da partnerin, eşin bu burçlardan birinde olabilir. E, yüreğinin dalgalanmaları çözülüyor. Böyle bir sabunun üzerine batırılmış toplu iğneler. Ve bu gerçekten karanlık kuytu bir yerde gözükür. Üzerinde negatif enerji, büyü yapılmış ve bunu çözmek istiyorsun sevgili dostum. E, bilemiyorsun evdeki sıkıntının, senin içindeki daralmanın ya da ilişkin iyiyken birden dalgalanmanın sebebi bu sabun üzerine yapılan bir büyü, bir tılsım. Çünkü bu sabun geldiğinden beri, bir yere konduğundan beri bir kadın tarafından yapılmış, böyle yüzü örümcek gibi böyle yüzünde ifade yok. Sadece hep kazanma, hep böyle bir şeyleri elde etme ifadesi var. Hırs var yüzünde. Yüzündeki hırs okunabiliyor. Bu kadın tarafından yapılan büyü neticesinde sende hastalıklar, sende e, ilişkin düzgün gitse de bir sebebini bilmediğin bir dalgalanma ve e, bazı durumlarda ailede bir şiddet gözüküyor sevgili Aslan Burcu. Bunları da bilmeni isterim. Bir büyü, bir negatif enerji seni yıkmış gerçekten. E, bir istiridye görüyorum denizin kenarında, içinde inci çıkartılmasını bekliyor ve sen e, inci okuma zikir anlamına geliyor. Okuyarak, zikir çekerek ve dua ederek bu büyüyü yeneceğini görüyorum. Aynı zamanda sevgili dostum, şurada bir akide şekeri var. Şekere okunan bir tılsım seni kurtaracak, bunu söylemek istiyorum. Plüton işareti gördüm. Gizli saklı kalmış her neyse açığa çıkacak ve aynı zamanda Akrep Burcu'ndan birisinin sana yardım etmesiyle bu büyüden kurtulacaksın ve sen de ona göndereceksin. Bana yapılan kötülüğü sana göndereyim diyeceksin. Düşmanını ayaklarının altına serdiğini, mutlu mesut yaşadığını görmekteyim sevgili kolum dostlarım. Ee, sevgili Aslan burçları, eli kolu bağlı oturmak seni çok yıpratmış gösteriyor, gösteriyor. Bu büyü konusunda çözüme e, kavuşturduğun, yani büyüyü çözüme kavuşturduğun anda sende bir rahatlama, ferahlama oluyor. Bir koltuğun üzerinde oturuyorsun. Yanında güvercinler, ayağının altında böyle civcivler geziyor. Ailende mutlu mesut gözüküyorsun. Yeter ki bu sabunun üzerine yapılmış bu büyüyü çöz sevgili dostum. Arkanda duran ağaçlar, meyve ağaçları var. Arkanda duran çok güzel bir e, miras gibi bir şey var. Bir şeylerin paylaşılması var. Bu seni çok mutlu edecek ve sen gerçekten e, eline aldığın böyle bir e, çay, kahve, her neyse bir koltuğun üzerine oturmuş gözüküyorsun. Hayatın tadını çıkartacaksın. Hayatta mutlu mesut yaşamanın yollarını bulacaksın sevgili Aslan Burcu.
Bakalım bu büyüyü çözdükten sonra aile içi rahatlama oluyor. Senin ferahlaman var. Bazı işi olmayan aslan burçları, aslan burcu hanımları, beyleri, genç yaşta işsiz olanlar, orta yaşta işsiz olanlar, e, böyle bir e, tavus kuşu görüyorum. Gerçekten tavus kuşu açılmış, bereketinizin açılacağı bir yerden bir yere gidip konuşma yaptıktan sonra işlerinizin yoluna girdiğini söyleyebilirim. İşiniz hazır, haydi gözünüz aydın diyorum aslan burçları. Şurada gene fil çıkmış. Fil suresini bol bol okuyun. İşe kavuşacaksınız. Buğday başakları görüyorum. Eylül ayına kadar iki işte gözüktünüz. Hayırlısıyla iki işi birden yapabilirsiniz. Başak Burcu'yla çalışabilirsiniz. Başak Burcu'ndan bir partnerle beraber olabilirsiniz. Ama Başak e, çıkmış. Başak sürekli olarak da e, berekete işaret eder. Üzerlerinde kuşlar var ve bir gözyaşı dökmüşsün bir konuyla ilgili sevgili Aslan Burcu. Gözyaşların kuruyacak. İnan bana, seni temin ederim. Yakın zamanda feraha çıkacaksın Allah'ın izniyle. Şimdi gelelim sevgili Başak Burçlarına. Kahveyi pir, kalbime gir, kalbimdekini bil diyorum. Sevgili Başak Burcu, burada bir yunus balığı görüyorum. Bir şeyler sanki içinde büyümüş, içinde büyüttüğün olaylar var, içinde büyüttüğün dertler var. Bu dertleri, kederleri boşa koyuyorsun, dolmuyor, doluya koyuyorsun, almıyor ve ya üç vakit içerisinde içine attığın dertlerden kurtulduğunu görüyorum. Şimdi Başak Burçlarına şöyle bakacak olursak genel anlamda. Evet, Başak Burçları, şimdi sizin bir takım olaylara girişme durumunuz var ama engelle karşılaşıyorsunuz. Bazı engellemelerle karşılaşıyorsunuz. Kocaman bir artı işareti koydum. Borçlarınızın bir anda ödenmesi, gelen bir takım aileye giren bir takım paralarla. Bakın, e, yirmi üç bin rakamı gözüküyor. yirmi üç bin lira civarında kredi borcunuz olabilir. yirmi üç bin civarında bir yere ödemeniz olabilir. Birikmiş borcunuz olabilir. Bunu üç taksite bölüp tamamıyla kurtulduğunuza şahit olacaksınız. Haydi hayırlısı Başak Burcu. Bir de Başak Burçlarına sevgili dostlarım dört gün sonra, yani, e, veya dört hafta içerisinde baktırdığınızdan itibaren sayın dört hafta içerisinde, bir ay gibi bir süre içerisinde ferahlama var, zincirlerini kırıyorlar. Esaret oldukları bir konudan kurtuluşları var. Tomar tomar paralar görüyorum. Sanki bir şeyler sermaye yapılacak ya da bir takım paralar bir yere ödenecek, bir araba alınacak, bir işe girilecek. Sanki böyle bir e, Koltukta oturan bir kraliçe edasıyla bir hanım burada oturuyor. Bu iş benim diyor ve gerçekten ben bunu emeğimin hakkıyla geldim diyor buraya diyor. Gerçekten kraliçeler gibi bir tahtınızda oturduğunuza şahit olacaksınız. Ee, şurada bir hütüt kuşu gördüm. Hütüt kuşu biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de de geçen böyle e, kuşlardandır. Sanki bir sıkıntıyı aşacaksınız Allah'ın izniyle. Bir müzik notaları çıkmış sevgili dostlarım. Müzikli eğlenceli bir toplantıya katılabilirsiniz. Sonu çok iyi. Bazı dostlarım evlenme kararı alabilirler. Başak burçlarından evlenme teklifi alabilirler. Burada orta boylu, orta yani balık etinde bir hanım, biraz uzunca boylu bir beyden bir yüzük alıyormuş gibi evlenme teklifi alacağınızı görüyorum hanımlar ya da beyler. Siz böyle hoşlandığınız bir hanıma evlenme teklifi ediyorsunuz, kabul görüyorsunuz. Muhabbet ve e, iyilik var aynı zamanda sevgili dostlarım. Birisi bir tartışmaya girmiş Başak burçları. E, sanki sizin hanenizde olan bir tartışma üzerinize çok geliniyor. Çok yüz göz olmayın, siz tartışmalardan değil mantıklı anlaşmalardan yanasınız. Size ben tartışmayı hiç yakıştırmam. Çünkü şiddete karşı bir insansınız. Kıvrım kıvrım e, olaylar var. Yani zihninizin kıvrımlarında oluşan bazı olayları inceleme fırsatınız olacak sevgili dostlarım. Bazı olaylar e, senin düşünmene sebep olacak. Düşüneceğin olayları çözüme ulaştıracaksın, merak etme. Atın üzerinde gidiyorsun, bir muradın var, onu e, gerçekleştireceksin hayırlısıyla. Üç tane bilye yan yana. Sen eline birini almışsın, atıyorsun. Sanki şansını e, orada harekete geçiriyorsun. Üç tane bilye üst üste oldu ya, üç tane olayı üst üste tamamlamak üzeresin sevgili dostum. Bir hayvan kemiği görüyorum. Hayvan kemiğinin üzerinde Arapça yazılar var. Ya Gani yazıyor. Sevgili dostlarım, hayvan kemiğine yapılmış bir büyü, hayvan kemiği üzerine yapılmış bir herhangi bir e, negatif etki sanki bir yere atılmış, senin zenginliğini almak isteyen, senden yani ne bileyim mutluluğunu kıskanmak isteyen, e, mutluluğunu kıskanan, mutluluğunun olmasını istemeyen, mutlu olmanı, başarılı olmanı istemeyen birileri sanki hayvan kemiğine bir şey yazdırmış. Burada kocaman bir hayvan kemiği üstüne ya Gani yazıyor. Sanki mutlu olma, paralı olma diyor birileri, atmış bir yerlere. O yüzden uykusuzluk çekiyorsun, o yüzden huzursuzluk çekiyorsun ve e, bu olay olalı üç ay ya da üç hafta olmuş sevgili dostum. üç haftadır çektiğin sıkıntının haddi hesabı yok. Sıkıntı sana yapılan bir büyü, bir maji. Sen bunu hissetmişsin de sevgili Başak Burcu. Neden işlerim ters gidiyor, neden olmuyor diyorsun kendi kendine. Büyüden, majiden sevgili dostum.
Ee, şurada bir evin ikinci katı çıkıyor. Bir evin ikinci katında oturan dört kişilik bir aile. Bir tanesi bunun şehir dışına çıkmak istiyor. Aile bunu engelliyor ve gerçekten tüm engellemelerine rağmen bu kişi şehir dışına çıkacak, gidecek ve mutluluğu tadacak, onu söyleyebilirim. Dört tane büyük tasarın var sevgili Başak Burcu. Dördünü de hayata geçirmek istiyorsun bir sene içerisinde. Şu anda bir tanesini atmışsın, o bir ok şeklinde. Gerçekten o ok hedefini vuracak ama üç tanesi için beklemen lazım. Belli aralıklarla on beş ay içerisinde diğer üç dileğini de gerçekleştireceksin sevgili dostum. Ayrılık yaşamışsın bir konuda, bazı bazı Başak Burçları ayrılık yaşamış olabilirsin. İkizlerle beraberinde, boğayla beraberliğinde ya da yaylarla beraberliğinde ayrılıklar yaşamış olan Başak Burçları yakında kendilerini toparlayacaklar. Başka birileriyle hayata devam edecekler. Hem de çok güzel akışta olarak devam edecekler. Hayat devam ediyor diyorlar. Şurada bir mezar ya da bir e, ölüm durumu var. Uzaktan birisi olabilir. Bir cenaze, bir başsağlığı dilemeniz olacak sevgili dostlarım. Üzülmeyin. Yani sizin hanede biri değil. Ee, bir cenaze, bir başsağlığı, Allah rahmet eylesin. Öyle bir olayınız gerçekleşecek. Ee, üzülebilirsiniz. Ee, bir komşu da olur, şey de olur işte. Üzülebilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Bir konuda kendini hapsettiğin bir konuda hapisten kurtulduğunu, feraha çıktığını söyleyebilirim. İki tane yumurta üst üste gelmiş. İkiz çocuk ya da ikiz sevinçlerin var. Hayırlısı olsun bakalım. Şöyle sanki Çanakkale. Çanakkale'ye gidebilirsin. Çanakkale'de yaşıyorsan sevinçlere boğulacaksın. Çanakkale'deki şehitler abidesi. Allah rahmet eylesin. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Bir şehitler abidesi çıktı. Ya buraya gidiyorsun ya burada duygu dolu anlar yaşıyorsun. Sevgili dostum, Çanakkale'ye gitme durumun var. Hayırlısı olsun. Ya da buradan bir şey alacaksın. Burada bir işin var. Burada bir dostunla görüşmen var. O da seni mutlu edecek. Evet, tabağa baktığımda sevgili Başak Burcu, tabağa baktığımda haneye ay doğduğunu, ayın ferahlattığını, bir dolunay fazının aileye girdiğini söyleyebilirim. Sanki bir sandal dolunayda salınıyor. Bir şeyler, bir düşünceler, bir duygular harekete geçecek. Dolunay seni ferahlatacak. Dolunayda alacağın haberlerle beraber yollara gidebilirsin. Gittiğin yollardan ferahlıkla döneceksin. Allah hayırlar versin. Hayırlar ve mutluluklar seninle sevgili Başak Burcu. Dostlarım, bu çektiğim videoda sevgili Aslan ve Başak Burçlarını yorumlamaya çalıştım. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Eğer bana kahve falı konusunda danışmanlık almak isterseniz, e, regresyon terapisi, astrolojik e, danışmanlık ve su falı bakımı, yıldızname bakımı konusunda numaram e, sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdır.
WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. YouTube'dan AstroCanan Canoğlu, Instagram'dan AstroCanan. Hepinizi çok seviyorum sevgili Aslan ve Başak Burcu dostlarım. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Başak Burçları, titizlik, dakiklik sizin ikinci adresiniz. Bunlara dikkat edin. Titiz olduğunuz sürece, kurallara uyduğunuz sürece hayat sizi hep destekliyor. Hep de böyle kalın. Çok güzel insanlarsınız sevgili Aslan Burçları. Sen de hayatı biz oyun sahnesi olarak görüyorsun. Kimi zaman neşelisin, kimi zaman sesin yükseliyor. Bazen böyle adrenalin çok yüksek oluyor. Sen de böyle kal. Sen de hayatın liderisin. Sen de hayatın güzelliğisin. Sen olmasan hep bir koku, bir doku eksik kalır. Seni seviyorum Aslan Burcu. Seni seviyorum Başak Burcu. Hoşça kalın, dostça kalın.